Sizin evet. haber Hepinizi tebrik ediyorum. Ben kolumda. Her ne kadar bugün burada bu neticeyi aldığı şartta. Sana la? Sana la? Siz bizim şampiyonumuzsunuz. Aynen aynen neler yapıyor pisler? Biz sizden memnunuz. Emine ne diyor? aldı ha geldi be adam Allah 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 Sen bırakma bırakma beni bırakma Bu işi yukarı çıkırırsan ne olur Çıkırı Neden bu hata dedin sen